necimiz, ben dedi Konyalıyım ama dedi Karaman'da okudum dedi. iki gün Konya'da e, beş günde şeyde kalıyordum dedi. Karaman'da kalıyorum. Hatırladığım kadarıyla 102 kilometre, 104 kilometre olmamış. Dolayısıyla ben Karaman'da da, Konya'da da bu kim kıldım dedi. Verdiği ölçülere göre doğru anlamışım. Doğru tabii ki. Etmiş. Herhangi bir şey söz konusu. Doğru yani orada. Efendim, e, namaz kılarken dedi, e, çocuk ağlarsa yani çocuk küçüktür gerçekten aynı şekilde açtır. yani bir kimse düştüğü zaman veya da tencere kaynayıp aynı şekilde yangın çıkma tehlikesi olduğu zaman evde hasta vardır acil aynı şekilde feryat ettiği zaman namaz bozulur buyuruyor. Bozulabilir buyuruyor. Eğer çocuğun durumu böyleyse çocuğun durumu böyleyse o namazı farz bile olsa farz bile olsa hemen o anda selam verir çıkar gider çocuğu veya hastayı ne istiyorsa onlar şey yapar gelir ...ama namazdan çıktığı için kaldığı yerden devam edemez... ...artık baştan tekrar onu kılar... ...efem... Ee, ...babamlar dedi işte... ...birilerine küstü falan... ...yani dedim ne yapabiliriz falan... ...dua etmekten başka yapılacak bir şey yok... ...benim de hayatımda olurdu... ...benim annem babam... ...karşı taraf dayım halam... ...annem dayımın kardeşi... ...halam da babamın kardeşi... <laughs> ...karşı tarafın... ...tarafın... Yani hani, Dedesi nesi? Benim anneannem, benim de dedem. Onların çocukları için bu tarafta öyle. Onlar için hala, dayı. <laughs> benim babaannem, onların anneannesi. Dedem, onların da dedesi. Böyle iç içeyiz. Küstüler, tembih de ettiler. Sakın ha onlarla konuşmayın. Neyse. Ee, peki dedik. Hikmet-i ilahi ya. Allah muhafaza etmiş demek ki. Peki dedik. Bir derlim bereketiyle tanımıyor dokuyor ama çana bakma uzaymış. Ben anneme babama hiç bildirmeden dayımla da halamla da görüşürdüm. Tabii benim gitmem onlar halatırsın. onlar da bir eziklik içindeydiler falan böyle. Annem zeki bir kadındı. Aradan ayrı bir zaman geçti. Oğlum dedi anladığım kadarıyla sen dayınla halanla görüşüyorsun dedi. Biz dedi iyi etmedik dedi. Sarayı yine sen düzelt. Oralısı düzelt dedi. Düzelt. Şimdi böyle durumlarda en güzel ilaç zamandır. Yani bugün kavga ettiler. Yarın bunları barıştıralım biraz zor. Çünkü İslamiyet bile üç gün diyor. Üç gün. Üç gün. Üç günden fazla böyle dargın durmak caiz değil. Artık orada inat girer, kibir girer. Hatta şey de girer. Ben ablasıyım gelsin elime öpsün. Ben abisiyim gelsin elini öpsün. Ben büyüğüm pozisyonda gire falan. Bu da aynı şekilde bir başka bir şey değil yani. E, neyin büyüğü, neyin küçüğü belli değil yani. Bazen küçük anlayış çok, büyük ahmak hiçbir şey anladığı yok. Böyle durumlar da olabiliyor. E, dolayısıyla dua etmeye devam etmeli. Allah-u Teala dinleyicilerimize bu ve benzeri e, durumda olan dinleyicilerimizi de aynı şekilde cenab bak. Allah iş versin, hidayet ha. versin inşallah falan. Hatalarını anlamayı nasip etsin.